Biraz dik duralım mı?
Biraz durun hocam ya. Yok. Rahat mısınız?
Rahatım.
Tamam. <laughs> Göğüs hastalıklarını seçmeseydiniz ne seçerdiniz?
Hangi branşı seçerdim?
Evet. Evet.
Yani hekimliği isteyerek seçtim.
Hı hı.
Yani şey değil, puanımdan dolayı seçmedim, onu söyleyeyim.
Hı hı.
Gerçekten istedim. Ama göğüs hastalıkları olmasaydı iki şey düşünüyordum. Birisi patoloji, diğeri de radyoloji.
Hı hı. Peki bize anlatmak istediğiniz ilginç bir anınız var mıdır?
Ha, anım. Ya bizde anı çok tabii. Yeni uzman olmuştum, onu anlatayım.
Hı hı.
Yeni uzman oldum. Bir ilçe devlet hastanesinde başladım. Mecburi hizmete gittim. Tabii çok yoğun. Bir amca geldi, nefesinin daraldığını söyledi. Ben de tabii biraz acele ediyorum. Amcaya hemen dedim, amca tamam sırtını dinleyelim. Sırtını dinledim amcanın. Ondan sonra baktım solunum sesleri biraz sıkıntılı. Amca dedim, sen sigara içiyor musun dedim. Sağ ol, ben içmeyeceğim dedi.
Hocam insanı gam, duvarı nem yıkar derler. Bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz?
Vallahi nemin bizim solunum hastalıklarıyla aslında bağlantısı var.
Hı hı.
Nemli ortamda özellikle evlerde mite dediğimiz, hani halk arasında ev tozu olarak bilinen o mite'ların şeyi artıyor, üremesi artıyor, çoğalması artıyor ve ciddi anlamda solunum hastalıklarına neden olabiliyor.
Hı hı.
Astım tabii.
Hı hı.
Ve mantar hastalıkları yine nemli ortamda daha fazla görülüyor ve akciğeri de etkileyebiliyor. O nedenle biraz doğru yani. Katılıyorum. <laughs>
Hocam alerji genetik midir?
Alerjinin tabii ki genetik yönü mutlaka vardır. Özellikle işte anne babada varsa, hatta işte anneanne, babaanne vesaire, dede gibi mutlaka bir genetik aktarımı var.
Hı hı.
Şeyde de genelde alerjen olan kişilerin işte kardeşlerinde de çıkma olasılığı yüksek.
Peki hocam sigarayı bırakan birisi hiç içmeyen birisi gibi olabilir mi?
Yani işte o şeyle ilgili sigaranın içim süresi ve yoğunluğu daha çok tabii.
Hı hı.
Yoğunluğu daha önemli. Paket yıl diye bir kavram var bizde.
Hı hı.
İşte diyelim ki bir paket yıl 10 yıl içtiysen 10 paket yıl olmuş oluyor. Yarım paketi 20 yıl içtiysen yine 10 paket yıl olmuş oluyor. Çeyrek paket içip işte 40 yıl içtiysen yine 10 paket yıl olmuş oluyor.
Hı hı.
Özellikle işte 10 paket yıl üzerinde risk artıyor. 20 paket yıl üzerinde tabii da risk daha da artıyor.
Sigarayı tamamen bıraktıktan sonra sadece işte akciğer kanseri yönünden söyleyeyim, 15 yıl halen riskin azalarak devam ettiği söyleniyor. Ama ne kadar tahribat yapmış akciğerde, tabii onu tetkik edilmesi gerekiyor. İşte solunum fonksiyon testi, akciğer grafisi, gerekirse akciğer tomografisi gibi tetkiklerle tabii her şeyden önce anamnez, fizik muayene birlikte değerlendirilmesi gerekiyor.
Nefesimizi tutarsak hıçkırığımız geçer mi?
Vallahi ben de denedim, geçiyor. <laughs>
Gerçekten. <laughs>
Faydası var. Hıçkırıkta bir sinir var. İşte nervus phrenicus diye diyafragmayı uyarıyor.
Hı hı.
Onun için hıçkırık oluyor. Genelde işte yutkunma esnasında bir şey takıldığında o sinir uyarılıyor.
Hı hı.
Ama tabii hıçkırık sürekli olursa bunu mutlaka araştırmak gerekiyor. Hıçkırığın sebebini. Patolojik hıçkırık da var yani. Onu da söyleyeyim. Ama nefesin tutulmasının gerçekten faydası oluyor. Yani ben de denedim, oluyor. <laughs> Evet.
<laughs> Peki.